Aynı.
Bakalım, yok. O buradan açıldı ama aynı sayfa. Buradan bir çık.
Şimdi bu var ya, birisi paşaya böyle yapan bir şey çıkıyor. Bunlar hepsi aslan yapıyor.
Evet.
Böyle görmen lazım. Böyle yapıyorsa yarın oyunu artırdı ya.
Buradan bakacağız. Sayfam aynı ama aynı anda açılmadı. Ne geldi gene?
Hadi yapma.
Geldim liman attım ya. Köpeğin geçiyor.
Vuramadın mı? Baktın mı?
Neler var ya.
Hmm.
Kemal abimin ev torunu benim de kafası burada vardı. İnşallah gelmez dedim. Geldi. Böyle aldı götürdü.
Olay Ee,
Bir tane nasip olmadı ya lan.
Evet arkadaşlar, o bitti. Şarjımız yüzde ikiye indi.
bilmiyorum şöyle.
Değiştirdik.
Onu da
Ya.
onu da çıkardım. Bekliyor. Yerine hepsini saydım.
İstediğimiz olmaz. İşte yani ne ne
İstediğimiz olmuyor abi. Zaten malzeme kadar yok. Ben hesaplattım yirmi altı bin lira şey çıktı.
mesela o üç milimden üç milimden yaptı.
Malzeme çıktı.
Bak o abim, mortan attığım kümes var ya.
Evet. Evet, evet.
Onu otuz milyona yaptı.
Hı.
Niye? Onun bir kere yirmi üç yirmi dört milyon şey tutmuştu.
Malzeme yüzde yüz.
Oğlan beş altı milyon Abdullah ondan işçilik almış.
Evet.
İki günde bitirdi ya.
Evet.
Yani.
Bir de
Ha mesela bir de buradaki çaycı var ya, o bizim kiracımız.
Hmm. Oradaki de abi. Daha yakında kafas yapıyorlar. Kimse burada.
Aynı işte, onlar aynı.
Hı.
Buraya da açtılar ya.
İşte ya yakında Hı.
Buraya açtılar ha işte. Bu kazan açtı. Müşteriler var ama o
He.
Evet beyler.
ölçülerini veriyorsun, o bir de tıkır tıkır kesiyor.
Devam ediyoruz yayına.
Öyle mi? Yeter değil mi?
Beğenilerinizi atın. Aferin kızım.
Ne zaman indireceğim?
Hı. Hı.
Tamam. Yemledin mi bunları?
Hı. Emre abi sormuyor.
He?
Aferin kuzum.
Takla zor zor bunlar ya.
Hı hı. Ya dişi kuş bu, o yüzden abi.
Kuyruktan yapamıyor. Hı.
Bu dişi. Bunda normal. Erkekteki şarkı şamata yok ama bunda. Erkekteki küçültü yok.
Var var bak burada da olur bak. Kuyruğunu düşsün.
Erkekteki küçültü daha güzel.
Bu erkekten güzel bak sana söyleyeyim.
Tabii bu güzel olur abi, dişi kuş.
Kuyruğu. He.
İlla ki cilveli olur.
He. Erkekten daha güzel olur. Çünkü bu, bu bir de yattı. Yattı tekrar kalktı. Yeni başlıyordu. Yattı yatınca kuş geriledi.
Evet.
Burada bakarsın yeni yeni kuşlar bahane bir güneş önümü göremiyorum. Hep kuşlar
İşten değil mi?
He.
Şöyle bir şey.
Aferin. Yoruldu.
Kemal bir çay koysaydın da içelim. Yok gitmez Ahmet abi.
Ahmet abi gideceğiz daha. Bizim bir arkadaşımız vefat etti. Onun yemeğe şeyi var, mevlüdü var sekizde.
Hmm.
Hoca gelecekmiş.
Allah rahmet eylesin.
Kuşçu bir kardeşimiz. Onun şeyine gideceğim.
Selim.
Ha.
Yanar döner taklalıya yetmiş attı.
Ha.
Salmaya koydu. Bir de kuş yumurtluyor mu diye. Sanki yumurtayı almış gibi ya.
Bu kuran var. Öyle yapıyor. Ama neden öyle?
Bunu yumurtlar o. O İzlerinden yapıyor var ya o.
Neden? Kesin Mustafa.
Yumurtlar o. Acaba kurt falan mı? Kurt verdi mi kurt yani?
Verdim abi.
O bozlardan takkalı yavru da geliyor mu yanar döner?
Beyaz değil.
Ve
Yanardan sakkalı da geliyor, beyaz sakkalı da geliyor. Ben şu anda bir yanarda var, bir beyaz sakkalı var.
Yoruldukça artırdı bak kuş. Gördün mü?
kanadını sıkıcı gidecek.
Bu kara satarsa bu tadından yenir.
Bakacağız.
Demek ki Mehmet abinin öyle dedi.
Ama telefon kapat.
Ya, he. He?
Kapattı.
Kapattıktan sonra mı dedi?
Yok yok.
Öyle deyince mi kapattı?
Yok yok.
Ya, Mehmet Efendi.
İyi benim.
Aynen. Çok güzel.
Olmaz öyle.
Gene karanlığa kalmasın.
Hiç oynadı mı benim, oynamadı mı senden ilgisi yok. Oynar, oynarsa da senin, oynamasa da senin. Bak biz ne diyoruz? Verdik kuşu değil mi? Arkasındayız. Ya oynamayabilir. E kardeşini uçurduk, o iki kardeşi uçuruyor. Biri çok güzel oynuyor, biri oynamıyor. Demin arayan şeydi, Sabri'ydi. Dostluk var ya, yedek parçanı biliyor musun?
İyi. İyi.
Çok iyidir ya. Ağzım ağzım canım ağzım ya.
Hangi?
Dostluk var ya, yedek parça.
Oldu.
Ha, ya ileri geldim. Bir tane, ha, iyi etmişsin.
Ben toz yaptım.
Bir tane beyaz dişi var.
On dört tane.
Onu böyle ısrarla diyor ki ya diyor, bol dumanlılara duyur diyor. Benim bol dumanlılar var ya. Ya abi diyor, gel bol duman. <laughs> La tamam ben de öyle. Durun alırım yavrum, olur dişi tavaya.
Karanlığa kalacağız neredeyse. Gel lan gözüm gözüm görmez selemine çarpan. Gel buraya.
Burada toprak bir dişi var. Ne? Bunları çalmışlar mı? Sabahın altında.
Aferin. Aleykümselam Serdar, hoş geldin.
Böyle bir pazar var. Mesela bir şey var.
Güzel.
Aldığımız zaman.
O da yarın falan bitiyor. Mustafa abi hoş geldin. Mustafa abi yayını başından sonuna seyret. Bak yarın neler çıkacak. Ona göre kararını ver.
Gençler, alın kuşunuza girin. Dişi lazımsa dişi alın. Erkek lazımsa erkek alın.
Bak o eski zabıta Mehmet amcanın soyuna kadar dayanıyor.
Bak erkek lazımsa erkek alın. Dişi lazımsa dişi alın. Kuşunuza girin.
Bu kuşları ayırmayacağım.
Hangileri?
Bunları ayırmadan alalım.
Bunları mı? Bunları alsın. E, Allah Allah. E, ana, ana baba var burada.
Bunları
Ama yok, yok.
Tamam baba da aynı kan.
E, aynı.
Aynı kan. Beyaz erkek, beyaz dişi.
Daha yeni, yeni yeni alıyor daha. Daha şu an altı oldu.
Ya bak paraşüt, paraşüt bak bak.
Oldu yani. Yok yok.
Tutuyor ya kendine bak bu. İşte bu saldırma pozisyonu bu.
Ay, ay, bu tehlike.
Bak tuttuğu zaman var ya bu, bu saldırma pozisyonu bu.
Bu tutamıyor.
Öyle namussuz bu var ya.
Bu alıcı. Eyvah eyvah git ha.
Tabii.
Düşman başına yürü.
Şimdi şöyle, beni artık benim, benim orada video çekemezsiniz daha yok.
Yok senin orada alırken zaten kuşları alacağız.
Ferda yapar, Ferda'nı görün sadece.
Da uçurmayız canım onları.
Var orada da var, uçan var ya.
Var canım. Bu, yapacak bir şey yok abi.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Sabahtan akşama kadar video çekeceğiz biz burada.
Hangi birini göstereyim? Ne, hangi birini?
Var mı öyle bir?
<laughs>
Ya varsa gidelim, bir de biz gidelim.
He, doğru.
<laughs>
Akşama kadar kuş. Hangi birine yetişeyim ben abi? Ben de makina değilim ki. Biz daha vallahi ben kuşlarımın kapısını açmadım.
Öyle mi abi?
Karanlığa kalmasın diye dua ediyorum ben. <laughs> Sen pırıltı verdikçe o yavaş daha fazla kaçıyor.
İn kızım lan. Hedefe gelince güzel oynuyor.
Aferin.
Bak dikkatini çekecek.
Evet. Bu grupları gelsin öyle benim Ahmet abi. Grupları gelsin.
Daha güzel olur bak.
Yani daha güzel olur.
Bize teşekkür eder. Kim kim alıyorsa teşekkür eder.
Vallahi abi zaten biz kime kuş verdiysek vallahi teşekkür ederiz. Kuş ver abi, ben bir aydır canlı yapmıyorum kuş yok diye. Ne yapayım, neyle uğraşayım, milletle mi uğraşayım abi? Ağlıyor ondan sonra telefon ediyor şöyle oldu.
Hani diyorlar ya Halep orada, arşın burada.
He.
Kırk arşın gel burada atla. Kırk arşını. Yok Halep'te atlamış.
He.
Ya burada da olmuş.
Dondu dondu. Şu şu ne? Soğuğu sevmiyor ki. Ah.
Oh yavrum.
Dondu.
Sarman var değil mi güzel?
Var var.
Sarmaya koyalım. Erkeğe, erkek yavruya bak.
Para çektim lan.
Güzel bir on iki numarası gibi. Pabuç gibi yavru.
Böyle uçmalar da çok güzel vallahi. Ta nereye gitti?
Bak erkeğe de Türkiye yavru.
Yok. Erkeğe diyor, bir şey de kendi malını ne olur. Bravo.
Ya al bundan bir takım yavru ondan sonra
Dört değil, pamuk bu.
Ya sen üstüne alırsın. O öyle öyle hiç uçmamış değil. O ölecekti, geberecekti. Ne, ne, ne?
Ne uğraştık ona ya? İlaç, ilaç, ilaç. Sen ona git. Sen ondan yavruya ver havayı. Ondan sonra arabaya çek, bildiğin yanar döner dişilerin var ya.
Var, buna ben de var.
Yanar dönerlere bak.
Ara verse bunları ayırma.
He?
Göstersen de göstersen ayırma.
Aferin.
Ya abi bir işte Allah Allah.
Bunun iyi. Yürü.
Aferin sana.
Yoruldu, yoruldu. Nasıl yorulmazsa.
Yoruldu ama hayvan yapıyor abi.
<laughs> Güzel, güzel, güzel.
Ben ne yapayım? Sonradan açılıyor.
Güzel. <laughs> Güzel.
Gel lan. Ve o yoruldu da. Ben üşüdüm.
Ya bu soruya
Yani.
Ellerim üşüdü he.
Bunda hiç al almadım değil mi?
Abi, yumurtası. Biraz kuşu. Yumurtlasın.
Yani dolduruyor.
Sen, sen iste al, al, al.
Niye olmuyor biliyor musun? Hı, onun şey, yirmi beş yirmi beş yirmi beş o ara, o ara ama ondan sonra
Mehmet uyandı ya, Mehmet uyandı.
Verdiğim boz dumanlı
Mehmet dedi ki, verme onu dedi. Bu kuş güzel. Kaç kere geldi şöyle ya.
o boz dumanlının anası.
Mehmet boz dumanlı uçurduğunda kümeslerin önüne şöyle kalıyor.
O da dedesi. Göktuğ'un anası. Göktuğ'un boz dumanlı aynı.
yirmi altı, yirmi beş, yirmi yedi sefer yapıyor.
Arap'ın dedesi.
Geliyor. Her uçurduğumda bu sefer yapıyor ama. Ondan sonra gidiyor. Doldurur bu kuş dedi. Bekle bunu dedi. <laughs> Uyanık ya. Şeyim yok vereceğim dedi. Yani talihsiz. Siz olduğunuz için. Yoksa ben yine vermezdim onu. Ya, ne oldu? Teşekkür aldık değil mi?
Gel. İyiydi o ya.
Öbür boz benekliler falan da verdi. Boz dumanlı kirliler Samsun'a verdiniz değil mi?
O aynı Bozbenekli'yi de oraya verdim evet. Murat abiye verdim. Murat Kasap'a. Murat abi daha kuş almıyor ya. Adam doldurdu kümesini adamın. Hep bizden aldı. Ne kadar uçan varsa aldı. Geçen dayanamadı geri aldı.
Yine mi aldı?
Bozlardan kalmadı.
Şimdi gene dayanamayacak geri alacak.
Bize de Onu kendine kadar verdim. Parmağını olur oluyor.
Aferin.
Vallahi burada değil. Geçen Kırıkkale'de oldu.
Hangiler?
Bozları soruyor. Vallahi kesin Kırıkkale.
Boz erkek vardı ya abi, atmacanı vurdu, kuyruğunu yarısını aldı.
Ha. Ha, bozlar.
Şimdi onlardan onlardan değişik bir farklı versiyon çıkacak.
Kırmızı göz olanlar.
O, o erkekten lazım.
Hangi erkekti?
O boz erkek.
Kırmızı gözleri kırmızı.
Değişik. Değişik. Hangisi?
Bozun gözleri kırmızı.
üç dört bir boz aldıydık ya abi bana.
Ha, dişi mi lazım onlardan?
Ha? Ama onlardan olsun.
Ne yapacaksın dişiyi?
Ne?
Ne yapacaksın dişiyi?
Çapraz yapacağım onu.
He.
Sendeki güverçe mesela ona vurduk ya dişisini. Bunun da dişisini göğe kırmızına onlardan.
Ben onu bozduman dişiye vurdum ya bozu.
Tamam işte. Onun dişi erkek bunun dişi senin.
Onlar. Onlar.
Doğru mu? Sevgili dişi onların erkek bizim
Onlar
Sen onlardan bir yavru seyrettireyim size de bakın siz.
daha, daha iyi bir şey uçar ya. Değişik. Var yani.
Var var.
Etraf şimdi onları onlardan yapar. Bak, yoruldukça güzelleşti. Dikkatini çekerim. Zafer.
Yoruldukça evet.
Kuşçu olan anlar.
Hayvan kendini artık. Ahmet abi vallahi ben canlıya atacağım. İsteyen alır, isteyen almaz.
Tabii canım abi ya.
Ben sıkıntı yok.
Hey.
Ben de uçuruyorum.
Evet.
Benim de kümesim var. Zamanım da var.
Değil mi?
Abi. Canlı da almazlar. Ondan sonra gelir kapıda yalvarırlar.
Sarı ölen sarı da çok güzel.
Ya ona çok üzüldüm ya Ahmet abi. Vallahi çok üzüldüm ya.
Çok güzel ya.
Bir de beyaz perçem. Hala beyaz perçem dişim boşta biliyor musun? Bir mesafe var Ahmet abi beyaz perçem dişte. Bir kuş nokta olur mu ya? Nokta oluyor.
Çok güzel.
Altı da nasıl biliyor musun? Zırh gibi. Bir de öyle bir iki sefer değil.
Ha.
on sefer, on beş sefer yapıyor. Yatırdım, uçurmuyorum. Vallahi kardeşini İstanbul'dan seyrettiler. Kardeşini yalvar yakar aldılar ya.
Erkek miydi kardeşi?
Dişi.
Evet.
Erkek dişi verdim ya. Takım verdim.
Evet.
Ya çoğalt diye verdim. Yani parayla vermedim. Çoğalt diye verdim. Bunları kaybetme. Çoğalt diye verdim. Ya gelen kümesi ona yapışıyor. Gelen kümesi ona yapışıyor. E ver götüreyim, ver götüreyim. Kıramadığım abiler, o götüreyim diyenler de Ben de İstanbul'da buraya geldik ya Engin abi.
He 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 he.
Baba var ya İstanbul'da baba.
He, iyi yaptın.
Babaya dedim baba al bunları götür dedim. Yoksa elimden alacaklar dedim. <laughs> Ahmet abi.
He.
He? Baba öyle dedim vallahi. Baba al bunları götür vallahi elimden alacaklar dedim. Al götür bunları çoğalt dedim.
Nereden aldın onları?
Benim kendi göklerimden çıkma dumanlarından bir ara gelirsen görürsün damızlıkları.
Ya iyi.
O şampiyon olduğum kuşlar hep onlar abi. Aynı kuşlar.
Şey vardı ya, e, kümesin biraz şeydi ya. Kümesimiz bozuktu geldim bak dedim ya.
Ben orayı yaptım sonradan.
Yaptın değil mi? Çok kötüydü ya.
Yaptım tabii canım. Yaptım abi.
Oraya güzel bir kümes koy.
Yo, yo, yaptım. Ben şimdi derneğe aldım kuşları.
Öyle mi?
Kendime güzel bir kümes yaptım şöyle bir şeyden.
Derneğin ora daha mı iyi?
Tamam orada yavru almam daha rahat.
Uçum.
Uçumu orada öbür tarafta yapıyorum.
Öbür tarafta ama iyi bir uçum kümesi olması lazım. Temiz şöyle.
Hı hı. Yo, yo, orayı temizledim abi. Pırıl pırıl yaptım ya. Ben senede iki kere, iki kere temizliyorum. Bir kışa girerken bir yaza girerken.
Evet.
Başka temizlemiyorum abi.
Oraya da oraya da kendi şey öyle dışarıdan kuş koymayacağım da şöyle.
Yok. Koymuyorum abi. Yok. Beyazlarım çok iyi Ahmet abi. Bir tane inşallah. Dur ona antrenman vermeye başladım geri. Beyaz perçeme.
Birazdan hazırla da bir geleyim.
He. Yazılayım da bir seyret. Atmayı da seyret. Mesafeyi de seyret. Ya beyazlardan çoğaltamıyorum Ahmet abi. Anladın mı? Onlar dumanlardan çıkıyor.
Hmm.
Dumanlardan veriyor. Çoğaltamıyorum. Ben de uçurmaya kıyamıyorum. Bu sefer de gelen kümese gelen bir de şekilli oluyor onlar. Nasıl diyeyim? Yakışıklı oluyor.
Evet.
E şunu ver. Anlayan da istiyor. Anlamayan da istiyor. Kıramıyoruz şimdi. En son baba geldiydi İstanbul'dan. İsmail abi hoş geldin. En son baba geldiydi İstanbul'dan. Hemen kutuya koydum. Al şunları kaçır yoksa bizim elden gidecek. Orada uçurdu onlardan.
Kemal, şöyle bir gelin. Sanki kuş böyle şey gibi yapıyor.
Panikleri ya. Bu hava
Onlardan bir kirli yavru uçurdu. İstanbul'a gittik dört beş lira kuş seyretmeye.
O
Aferin.
Evet.
İstanbul'a gittik dört beş lira kuş seyretmeye. Oradan dedik ki hadi gidelim dedik yukarıya çıkak da Engin Baba dedik bir kuş aslında sevdik. Kuşu elimize aldık vallahi şöyle yem var. Baba dedi ki atak olsun bir şey olmaz dedi. üç beş tane yapar dedi. İstanbul'da kapı kapı gezdiğimiz adamlar işte bizi gezdiren adamı ne dedi biliyor musun? Şöyle bir kuş dediler. Şapırtılı oynuyor. Ben öyle kuş seviyorum ya ben. Ses getireceğim kuş. Hadi lan. İn la üşüdüm in in in.
Biraz tavuklar yapar.
İn deli kız in deli kız üşüdüm deli kız üşüdüm üşüdüm hava soğuk.
Kal şöyle bir Kemal.
Havada karardı ya iyice. Beyler bu yayını başından sonuna seyredin. altmış bir dakika orada var. Bu kaç dakika oldu? yirmi, seksen iki dakikadır canlı yayındayım. Aynı yuva kardeşi iki tane kuş at. Erkeğe indi, şu anda dişisi insin diye bekliyoruz.
Benim abi içerisinde alem
Aynı yuva, aynı anne baba, aynı yuva, aynı yumurta kardeşi, haberiniz olsun.
bırak abi.
Yarın canlı yayınımız olacak.
Baba, baba, baba da
Ne güzel.
Baba da bizde.
burada baba anne.
Evet, babayı da alacağız.
Bak o gün senin burada da ayrı var.
Babanın annesi öldü.
Aynı soydan, aynı evet, beyaz dişi.
Aynı sondan bir dişi Ahmet abi teşekkür ederim.
Ne gidiyorsun?
Evet.
Bir beyaz dişi vereceğim Zafer sana dedi.
Çift, be, çift çift beyaz.
Sağ olsun.
Hep ben biliyorum atmacanın yeri doğru.
Gene aynı soydan, haberiniz olsun abi. Yani alan gene bu kuşları yakalayacak. Bilginiz olsun.
Daha iyisi de çıkar. En kötü şartlarda bunlar yani.
En kötü şartları da bunlar. Zaten erkek de şu mu?
Bunlardan biri.
Dişisi bu.
Evet. Dişi, arkadaki erkek.
E arkadaki erkeğe. İkisi de taklayı dönmüş. İkisi de uçurabilirler değil mi? Eke uçursunlar.
Uçursunlar, eke söktürsünler.
<laughs> Ya o kadar iddialıyız abi işte.
Evet, Allah Allah. Eke söktürsünler. Eke.
Beyler yine söylüyorum. Bakın bu kuşların hani herkes satıyor. Tamam olabilir. Doğrudur ama bu kuşların asıl kökeni Zabıta Mehmet amca. Köken o. Ama Ahmet amcam sağ olsun yıllarca hizmet etti.
Evet, evet.
Bunlara çalıştı. Kan kattı, kan girdi. Bu kuşları yakaladı beyler. Onu da söyleyeyim. Yani biz ne dersek yok. Bizde yalan dolan bulma şansınız yok. İşte sahipleri burada. Kendileri konuşuyor. Bizden alamadınız mı paranızı? Sahibini arayın, onları alın.
Aynen.
Beğenmiyorsanız. O kadar basit. Yani bunun başka hiçbir alternatifi yok. Daha nasıl kuş satacağız size? Anlamadım ki vallahi. İhaleleri mi toplayıp versem ne yapsam diyorum bazen. <laughs> Ahmet Saylan. Bir aydır canlı yapmıyorum abi kuş yok diye. Aleykümselam Davut abi, hoş geldin. Vallahi bir aydır canlı yapmıyorum kuş yok diye Ahmet abi. Ne yapayım Ahmet abi? Şimdi kuş olmayınca canlı atsan ne olacak? Yapsan ne olur?
Evet.
Para kazansa bunun bereketi bile olmaz. Şimdi yalanla dolanla kuş satsan ne olacak?
Neyse o.
Aleykümselam Halim abi, hoş geldin.
Hadi bak, döndü. Hadi lan. İn kızım, in, in.
Aferin. Aferin lan sana. Aferin. Ha bu da iniş arkadaşlar. Kuşun da anası ağlamış zaten. Koy abi bunları getir hadi.
Tamam.
Kaç kuş var?
Yok antrenman aldık ya güzel.
He?
sekiz, sekiz, on beş olur.
on beş kuş. on beşini alamayız ki salmaya getirmemiz.
Salmayı getir. Ben getireyim.
Kutular var, kutular.
Bize de ne yapalım biliyor musun? Ahmet abi de oraya gidelim.
Aha.
Oradan alalım dedim. Yok araba orada da.
Kutular var. Ahmet abi dedim, dedim sen kapatacaksın yayını yoksa yayınla mı gidelim?
Tamam kutuya. Görmesinler mi aldıklarımızı?
Yani aldığımızı görsünler.
Herkes görsün abi. Milletin aklına şey gelmesin.
Tamam.
Evet, güzel abi.
Kemal abi sen bunları şey yap.
Vay şu.
Vereceklerini ayrı kümese koy. Hani kafan karışmadan adam pıtır pıtır verir.
Değil mi Ahmet abi?
Tabii tabii.
Ya milletin aklına bunun da şarjı bitti. Yüz.
Bak şu, bak şu takalıyı söyledim değil mi bak?
He yok. Delikli takalım.
Demek ki takalı o şey. Konyalıların istediği takallardan yani.
Hı hı. Ya almazlarsa ben ayırırım onu. Alırlarsa he.
Hayır tabii ya. Ben kuşlarımıza da gidiyorum. Şöyle.
Ben onun aklıma geldi şimdi.
Yemin ederim ki yemin ediyorum var ya motorize gibi ya.
Bir de kuş dişi kasalı. Gördün mü dişiyi nasıl kasalı?
He.
Erkek değil.
Ama o killer de öldürdün ya şeye sıkıştırıp da ya.
Verdim ya bir yavru
He.
Uçurdu. Oğlum işte burada seyrettik
size öldü ya. Bunlar bunun,
Kasanın arkasına düştü.
ya bir tane.
bunun kardeşiydi o.
He. He.
Kasanın arkasına düştü.
He.
Evet, o bunun kardeşi hazır.
Burada seyrettik de bir tane kıyamadı.
Hazır. Hazır yetişkin dişi Salih.
Ondan sonra he.
Aynen aynen.
Hatta bana bir kilit takkalı verdi. Kestim kuşu, düzelttim. Sapasağlam oldu. Kuş tam uçuma gitti. Ölmedi mi? Kirli takkalı yavru.
He he he.
Hasta şeydi. Elimle büyüttüydüm kuşu.
Vay anasını.
Dondum ya.
Ben de üşüdüm ya.
Şimdi siz hareket ediyorsunuz.
Hava güzel değil de sonradan hava şey oluyor, serteliyor ya.
He, serseriyor abi. Bir de hastayım Ahmet abi. Burnum kulağım akıyor. Bir haftadır. Düzelemedim. Salih abi hemen bagajı aç da.
Kutu da verdin mi kutu? Salih. Kutu da olur. Şu kutu da vereyim ya. Ben şimdi.
Dur istersen onları kutuya koyak. Salih, Ahmet abi, Salih abi. <laughs> Ondan üşüdüm zaten. <laughs> Salih abi. Herkes canlı yayın yazıyor. Salih abi üşümüş diye.
Hayır.
<laughs> Buradakileri kutuya koysak da karıştırmasın. Baba baba. Şerefsize bak. Av av av. Av av av. Sana av.
Kuşlar da ya memnun olduk kuşlar.
Ay şarj valla arkadaşlar. Şarj bitti. Bunda yüzde on. Vallahi kusura